Beyler, ben iksir satacağım. Ne kadar istersin? Ben bir zümrüt veririm. Çok az lan.
İki tane zümrüt olur mu?
Hı. Hı. İki zümrüt daha.
Ha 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 ha. Üç tane daha.
Of ya. Bende bir altın.
İki altın.
Acaba, acaba kim kazanacak? Bende bir golden apple.
Bende iki.
Domuz.
Benim de var.
Koyun. Koyun.
Hadi iki koyun.
Raylar.
Bak bunu da bende.
Sidler.
Bende de. T T N T.
T N T. E, kazmalar.
Kazmalar.
Elmas blok.
Nasıl?
E, beyler kızmayın ama e, satmaktan vazgeçtim. E, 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 e.